Merhabalar, Union News kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş sessizliğini bozdu, korktuğum başıma geldi. Tüm detaylar haber akışımda. Haber akışıma girmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı kaçırmayın. Barış Baktaş uzun süredir sessizliğini koruyordu, ancak sonunda yaşadığı zor dönemden bahsetti. Son günlerde magazin dünyasında çokça tekrarlanan, ünlü oyuncunun özel hayatı nedeniyle yurt dışından gelen önemli bir teklifin reddedildi İddiaları gerçek oldu. Barış, bu sürecin kendisi için ne kadar zor olduğunu içtenlikle itiraf etti. Başarılı Blood Pleasures oyuncusu, kariyerinde önemli bir adım atma fırsatını geri çevirmek zorunda kaldı. Yurt dışından gelen cazip teklif kendisi için büyük bir dönüm noktası olabilirdi. Ancak Barış, özel hayatındaki bazı sorunlar nedeniyle bu teklifi kabul edemediğini belirtti. Korktuğum başıma geldi diyerek bir süredir içinde taşıdığı kaygının gerçek olduğunu dile getirdi. Bu sözler hayranlarında derin bir üzüntüye neden olurken, oyuncunun içsel çalkantılarının da göstergesi oldu. Son dönemde özel hayatı magazin gündemine oturan Barış Baktaş, sevgilisi Yağmur Yüksel'in bu süreçte kendisine verdiği desteğin önemine dikkat çekti. İlişkileri zaman zaman medya tarafından mercek altına alınsa da, Yağmur Yüksel'in bu zor günlerinde Barış'ın yanında olmayı tercih etmesi, oyuncunun moralini yüksek tutmasına büyük katkı sağladı. Yağmur, sevdiğinin bu kritik zamanlarda yalnız olmaması için elinden geleni yapıyor ve ona destek olmaya devam ediyor. Barış Baktaş'ın özel hayatı ile kariyeri arasında kurduğu bu hassas denge, hayranları tarafından büyük ilgiyle takip ediliyor. Oyuncunun bu zor kararı birçok kişi için sürpriz olsa da, gelecekte daha güçlü adımlar atması için gerekli bir süreç olarak görülüyor. Bu dönemden sonra Barış'ın hem özel hayatında hem de kariyerinde nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Uzun zamandır başarılı projelerde yer alan Barış Baktaş, magazin dünyasında geniş yer bulan bu beklenmedik gelişme hakkında açıklamalarda bulundu. Hayranları oyuncunun bu süreçten daha da güçlenerek çıkmasını umut etse de, Yağmur Yüksel ile olan ilişkisinin bu sınavı birlikte aşacağına inanıyor. Barış Baktaş için yeni bir sayfa açılırken, Önümüzdeki günlerde iş ve özel hayatında yeni gelişmeler bekleniyor. Barış'ın bu zor dönemde gösterdiği olgunluk ve kararlılık hem hayranları hem de sektör tarafından takdir ediliyor. Özellikle önemli bir kariyer fırsatını geri çevirme kararı, bunun kendisi için ne kadar büyük bir fedakarlık olduğunu ortaya koyuyor. Yurt dışından gelen teklif sadece oyunculuk açısından değil, uluslararası alanda adını daha geniş kitlelere duyurması açısından da kritik bir fırsattı. Ancak Barış, özel hayatındaki kaosun bu önemli adımı atmasını engellediğini saklamadı. Bu durum, ünlü oyuncunun iç dünyasında yaşadığı çatışmayı ortaya koydu. Bu zorlu ve belirsiz süreç, profesyonel ve özel hayatını derinden etkiledi.